Ben Hayri Euro. on beş seneden beri Almanya'da, Berlin'de, Kreuzberg'de yaşayayım ben. Allah'a şükür işimiz yerinde. Orada bir dönercide çalışayım ben. E, işimiz iyi şükür. Allah bin bereket versin. Kazanik. Yalnız bizim işin en büyük sıkıntısı şu. Biz orada kazanik, burada yeme nasip olmuyor. Bizim yerimizde burada yiyen çok oluyor.
Ya enişte hoş geldin hele ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Ne, ne diyeyim, nasılsın?
Hamdolsun Allah'ın keremine.
He? İyi misin?
İyi hamdolsun.
He. E, enişte acı evin üstünü yaptıracağım da bir destek çıksan bize.
Evin üstünü mü yaptıracaksın?
He.
Oğlum altını da ben yaptım zaten.
E, ya yüze mi geleyim enişte ya?
Her şeyi de ben aldım. Ya havle bela ya Rabbi ya Resulallah.
Hele dur, dur, hele dur.
Oğlum ben parayı çarçur ediniz. Ben parayı çar, çar, çarçur etmeyin parayı.
Yok yok yok. Acı şu, şu onlardan ver, şu onlardan.
O, o, onun yeri var.
Dur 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 hele iki, iki tane alayım ben ondan. Heh, şunu da versen bana. Ya sen bir adamsın ya enişte. Oh. Oh. Bir emrin var mı?
Yok canı sağ.
Gel. Hadi görüşürüz.
Yer Allah'a emanet ol. Hastası olan sen ari, oğlan everen sen ari, kız gelin eden sen ari, ev yaptıran sen ari, araba alan sen ari. Yani ben kendi kendime çalışmayayım, ben buradaki akrabalara, hısımlara çalışayım. Biz orada parası çekmeliler. Ya arkadaş biz orada yedik, elin el kokusunu çekik orada. Oraya yedik, yabancıyık, buraya geldik Almancıyık. İki köyün iti kime bir yere de sığdırmıyorlar bizi.
Oo Hirem hoş geldin ya.
Hoş bulduk eyvallah, sağ olasın.
Baba.
Hamdolsun, sağ olasın.
Hani oğlum öpsene. Elinin yanına ne yapıyorsun?
Maşallah, maşallah. Senin mi?
Ha elini öp.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Allah bağışlasın.
Emmi sadece sünnet ettirecek yeğenini de biraz destek çık bize ya. Yani he.
Sünnet mi ettireceksin? Ha, daha sünnet ettirmedin mi sen bunu?
Yok ha seni bekledik.
Ha, bunu ancak Hızır'a götürmelisin. E götürüyor.
Ver hele ver.
Bir başımıza iş açma.
Allah'ına kurban senin şeyli.
Al sen şunu yere, yeğenim bir sünnet ettir şeyle.
Dayısı bu sadece bahşişe yeter ya. Ver ya elini korkak alıştırma ver.
Oğlum ameliyat mı ettireceğim? Uşağı ne edeceksin yere?
He.
E, yeter yeter yere.
Oğlum ne dersen Allah şunu.
Yere. Yere mi sayağımı kırdın? Yere.
Öp de gidek. He.
Yere.
Hericim Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol yere.
Gel oğlum aldık.
Gelen anamızı soruyor zaten. Almanya'dan yola çıkması bir bela. Sırp kapısında lengir lingir ediyorlar. Macar kapısında lengir lingir ediyorlar. Bulgar kapısına geliyor. Her geçtiğin kapı dünyanın parasını verin geçin. Yoksa geçirmiyorlar. Gevezelik ediyorlar. İpnalar orada bizi bekletiyor iki saat. Yani bir şey de yok ha. İle oturuyor orada beklettik. Yani bir damga basacak pasaporta. Bizi iki saat orada beklettik. Niye? Gıcıklık ediyor işte. Oradan buraya gelene kadar çektiğimizi bir Allah'tan biz biliriz. Buraya geldin kimi de millet yüzüne bakmıyor, eline bakıyor. Ne getirdin bize diye.
Mehmet, nein diyeyim ben, nein Mehmet. Para kalmadı oğlum, para kalmadı. Vallahi para kalmadı ya. Mehmet nein? Nein diyeyim ne mi sana Mehmet? Yeter artık. Para için beni araman.
Nalet paranıza da pulunuza da ya.
Oo Heyri.
Hoş geldin Cevher.
Rafım hoş bulduk. Sen de hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Görmeyeli bayağı değişmişsin ya. Rafık, acı ben de Almanya'ya götür ya.
Oğlum kara kabire mi gidin? Almanya'ya gitmek kolay mı? Kolay mı buradan oraya gitmek?
Nasıl gittin sen Almanya'ya?
Ben avradı boşadım, işte orada bir evlilik yaptım Cevher.
Hı.
Avrat beni orada istetti gene. Eğli oldu yani.
He.
E, kolay değil yani.
Almanya'ya git, gidip gelme kaç kere masrafı tutuyor Rafım?
Vallahi dayı yani iki bin euro falan yedin yani. İşte yemenden içmenden üç bin euro falan gider yani.
Ha, iyi, iki bin euro. İyi o zaman. beş yüz ya. bin, bin beş yüz. Ha, şurada kaldı. Şey, yolda da biraz şeyde yerik. Ha. E, Rafım seni ben yeğen seveyim. Bili ona iPhone. Bu kaç geldi orada?
Ucuz orada bir şey değil ya.
Ucuz mu?
Ucuz ya.
E, sen bir tane alırsın ya. Orada bir tane alırsın sen.
Oğlum hat içinde hatı ver bari, telefon mesaj falan geliyor yani.
He, şu sırada e, onu şey derik şimdi ben telefoncuya giderim.
A
İnnesi e, yok ya yanımda.
He.
Onun innesi yok.
He.
He, şey saat de iyiymiş ha. Vurmalı mı bu? Yani otomatik mi?
Otomatik yok.
He, İsviçre saati değil mi bu?
O, otomatik.
He, maşallah sen de hiç ucuz mal kullanmıyorsun ya.
İsviçre, İsviçre saat.
Yani.
O bir arkadaşın hediyesi ama
Sen de bayağı hediye ettin ya. Var mı bir emrin Rafım? He?
canın sağlığı.
Almanya'da görüşürüz Rafım hadi. Hadi.
Yeri Cemur. Çalıştık, çabaladık, bir tane ev aldık. Burada yirmi de söylemezse Allah olmayana da versin. Kiraya verek birkaç kuruş getirisi olsun dedik. Onu da bir akrabamız dedi ki acı ben oturayım dedi. Bir seneden beri ne kira vereyim ne çıkıy. İt bağlasan durmaz evin için beleş oturayım bari evi boyat değil mi? Acı kapısının tersini yaptık. Mutfak dolaplarının hepsi kırılmış böyle. Bu, bu kadar da enayi olarak görmeyin bizi. Sağlayacak. Ha şükür paramız çok. Allah'a hamdolsun çok da yoğurdumuzu niye sokağa saçalayak? Hediye getirirsin, hediyeyi beğenmezler. Oğlum sen sünnet olmadın mı? Pa para mı dakayım? Ni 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 ni. E, tamam yeri.
Aa, Cürcü.
Kaldır hele kaldır kaldır. Heh. Kaldır Rafım. Hı, hı, sıkıntı yok ya. Şey,
Ya enişte. Hamallar kum getirdi de. Acı onların parası lazımdı. Alayım ben bunu. Gel.
Mehmet, dayı acı be biraz koltuk çıksana ya, Almanya'ya gideceğim de param kalmadı ya. Buraya gittiğimde yeni salayım ben sana. Arabaya mazot alacağım dayı, hiç param kalmadı ya. Allah razı olsun, sağ olasın.